Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bıldırcınıma yaptım. Kümesimi göstereceğim arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi benim bıldırcınlarım kafesteydi. Şimdi daha rahat etmesi için, doğal ortam olması için kümesi aldım arkadaşlar. Bahçede gördüğünüz gibi kümes yaptım. İsterseniz size göstereyim arkadaşlar kümesimi. Kümese geçelim. Bir yer yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bıldırcınlar içeride. Tilki veya sansar, yılan gibi canlıların gelmemesi için etrafını kapattım. Karşı tarafta aynen öyle. Üzerine çadır çektim. Paletlerden yaptım arkadaşlar bu kafesi. Arkası zaten kapalı. Güneş gelmemesi için. Bıldırcınlarım böyle. Bir tanesi burada dişimiz. Ee, gördüğünüz gibi kolumuz burada falan. Yumurta. Yumurta saati geldi. Biraz sonra yumurtlaması lazım arkadaşlar. Akşama doğru benim bıldırcınlarım yumurtluyor. Ee, sadece biraz kapıdan emin değilim. Kapıya fazla güvenemiyorum. iki üç gün sonra yeni bir kapı yapacağım. Açılır kapanır bir kapı yapacağım arkadaşlar. Yani bura biraz daha bıldırcın almayı düşünüyorum. dört beş tane falan. Yarın şehre ineceğim. Orada e, pazardan bıldırcın alacağım. beş altı tane diş falan. Gördüğünüz gibi bıldırcınlar doğal ortamda geziniyorlar. Ben size biraz bunları göstereyim. Bir tane daha folluk yapmayı düşünüyorum. Bir tane folluk yetmiyor. Ee, en son en son bir tanesi yumurtluyordu arkadaşlar. Şimdi iki, ikisi de yumurtluyor. İkisi de yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Yani bir tane folluk yetmiyor anlayacağınız. Erkeğimiz de şurada zaten. Japon. O o şu an tedirgin, ben kamerayı çıkardığım için. Yoksa ben geldiğimde rahatça gezinebiliyorlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi kafes böyle. Yani kümesimiz. Buraya yarın biraz daha bıldırcın alacağım. Üzerine zaten palet var. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu videoyu e, size yaptığım kümesi göstermek için çektim. Bayağı da zaten video gelmiyordu sınavlardan dolayı. İşte dediğim gibi arkadaşlar diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.